Hemen Oğlak burçlarıyla devam edelim. Şeytan kartını da burada görmüşken. <laughs> Okey. Düz değilmiş kart. Hemen üçe bölüyorum. Değnek. <laughs> Ay ben bir şey demiyorum artık. Gerçekten. Kim bu değnek? Bu değnek kim? Ops, ops, ops. Bir tanesi düştü arkadaşlar. Onu alacağım. Diğerleriniz çok fazla. Aa, iki tane düşmüş. Artık alacağım dedim. O yüzden. Hı. Bu sizin oğlaklar. Hop. Bu da karşı tarafım. Hmm. Buna bir tane daha çekeceğim çünkü diğerine iki tane çektim şimdi. Ayıp olmasın. De bu açılımı bu kadar olumsuz bir şekilde bırakmak istemiyorum. Gerçi diğer kartlar olumsuz olmasını engelleyebilir ama bu sadece kısa süreli bir bir arada olmama durumu da olabilir. Hmm. Yani ikinci kartı seçmem daha mı iyi oldu bilmiyorum ama. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Para yedilisi. Kılıç ası. Para onlusu ters. Değnek şövalyesi ters. Hmm. Bu da alttan çekiyorum bildiğiniz gibi. Kupa yedilisi. Çok fazla seçenek. Kılıç kralı. Para dokuzlusu. Kılıç şövalyesi. Hı hı. Okay.
Hem beklemeye değer çıkmış hem paraya dilisi çıkmış. Bir şeyleri bekliyorsunuz. Bir şeylerin gerçekleşmesini bekliyorsunuz. Para, parasal bir şey mi? İş hayatıyla alakalı bir şey mi bilmiyorum. Ama genel olarak ilişki açılımı olduğu için bir şeylerin olgunlaşmasını bekliyorsunuz. Aslında arada bir atraksiyon, bir çekim var ama sanki Oğlak burçların genel problemi bu bu arada. O zamanı yaşamak yerine biraz öncesini, biraz sonrasını yaşamaya çalışmak. İşte çok da fazla anda kalamamak, hep bir sonraki hamleyi planlamak vesaire. Bunları bir bırakmak gerekiyor galiba. Yani en azından benim bu konuyla alakalı şimdilik söyleyebileceğim bu. Çünkü okey yani yapabileceğiniz her şeyi yapmışsınız siz zaten. Bundan sonraki şey artık e, evrene kalmış durumda ki evren de zaten size istediğiniz cevapları verecek gibi görünüyor. Kılıç ası çünkü kesinlik ve netlik kartıdır. Ama ve lakin son kart para onlusu, o sizin istediğiniz o muhteşem düzen, hayalinizdeki hayat bilmem ne falan durumu hiçbir zaman herkesin hayalindeki hayat, o mutlu aile, mutlu çocuklar, mutlu eş durumu söz konusu olmuyor maalesef. Herkesin hayatında çok fazla sorun var. O yüzden bir şeyi bir şey için çabalamaya başladıysanız sonuçlarını da almaya başladıysanız, başlayacaksanız ya da ya da bu kişi hakkında böyle düşünüyorsanız genel itibarıyla burada sorunların iniş çıkışlarında olacağını artık göze almanız gerekiyor. Yani Oğlak Burcu olarak bu kadar gerçekçi insanlar olarak nasıl bunun mükemmel olmasını bekliyorsunuz yüzde yüz? Ben de onu anlayamıyorum gerçekten. Değnek Şövalyesi, tabii ki tam Değnek Şövalyesi'ne geçerken kameranın şarjı bitti. Hemen devam ediyorum. Değnek Şövalyesi ters çıkmış. Hayatınıza girip çıkan, girip çıkan, girip çıkan biri olduğunu düşünüyorsunuz. Bu yüzden ya da birileri hayatınıza giriyor ama kalıcı olmuyor diye düşünüyorsunuz. Olabilir. Ama kalıcılık sonsuza kadarlık demek de değildir. Bazen işte bu ruh eşi dediğimiz insanlar, twin flame'ler mesela, bu ruh eşi, twin flame, soulmate arasındaki farkı da bir ara başka bir videoda açıklarım eğer talep gelirse tabii ki. Ama e, bazı soulmate'ler hayata girip çıkmak içindir. Yani çok da fazla o insanın hayatta kalıcı olması gerekmiyordur. O size o dersi verip sizin ve o kişinin hayatlarına olduğu şekilde kaldığı yerden devam etmesi gerekir bazen. Bunu da kabullenmek gerekiyor. E, o yüzden böyle bütün savunma duvarlarınızı çekmiş vaziyettesiniz ama bunu birazcık sanki bunu biraz geri alıyor gibisiniz. Biraz bir geri adım atıyor gibisiniz. Eğer hayatınızda bir Para, yani toprak grubundan bir insan varsa bu insanın gelmeyişi, bekleyişiniz falan sizin için sıkıntı oluyor olabilir. Eğer bu sizseniz bir türlü adım atamıyorsunuz, gelen teklifleri de reddediyorsunuz bir yandan olarak yorumlayabilirim. Altta da kupa prensi var. Reddedip reddedip ondan sonra en naif, en sizin tecrübenize ve amaçlarınıza ve isteklerinize ters insanı seçmeniz de çok da doğru olmaz diye düşünüyorum ben. Kılıç şövalyesi çıkmış, hemen ardından da kule çıkmış zaten. Ters, değnek onlusu da ters çıkmış. Olaylara farklı açılardan bakmayı deneyin bence. Yani karşınızdaki insan aslında ne kadar ateşli ve hayata çok hızlı girip çıkan birisi gibi görünüyor olursa olsun, kararsızlığınız bu, kendi önünüze set çekmeniz bu, her şey çok mükemmel olacak, hiçbir şeyde hiçbir kusuru olmayacak düşünceleri sizi biraz zorluyor olabilir birçok açıdan. Yani mutlu olmanızı da engelliyor bir yandan. Yani biraz anı yaşamaya alışmak lazım. Karşı tarafa geçecek olursak bu insanla aranızda şu anda bir mesafe olabilir. Belki uzun mesafe ilişkisini yürütüyorsunuz. Belki kısa bir ayrılık yaşıyorsunuz şu anda ya da e, yaşayacaksınız. Bu da olabilir. Ama karşınızdaki insan ruh eşini çağırıyor. Yani gerçekten hayatında öyle bir insanın olmasını istiyor. İstemiyor değil. Bunu bilin. Fakat çok fazla seçeneği var. Kupa yedilisi çıkmış. Kılıç kralı çıkmış ve para dokuzu çıkmış. Karşınızdaki insan anladığım kadarıyla şu an için yalnız, yalnız olmaktan memnun. Ee, tek başına bir şeylerin üstesinden gelebileceğine inanıyor ve güçlü kalmaya çalışıyor. Ee, hava grubundan biri olabilir çünkü hem sonuç kartında hem açıklayıcı kartlarda hava çıkmış. Ee, ama dediğim gibi çok fazla seçeneği var. Bu seçenekleri daraltması gerekiyor. Şu an bekleme aşamasında gibi görüyorum. İyi olan kazansın diyor bana kalırsa. Ki bu yaklaşım, eğer sizseniz bu yaklaşımı benimseyen, doğru bir yaklaşım. Karşı tarafsa sizin de birazcık bu yöne doğru gitmeniz gerekiyor. Evet, gereken adımı atın. Duruşunuzu sergileyin, seçeneklerinizi çoğaltın ve bekleyin. Bir şey gelecek yani, bir açıklama ya da bir kesinlik gelecek duruma illaki bir noktada. Gelmeyecek olsa bile bunu da kabul edip hayata devam etmek gerekiyor bazen. Her şeyin yüzde yüz mükemmel olmayacağını kabul etmek gerekiyor. Karşı taraf içinse Kılıç şövalyesi, kupa kraliçesi, kupa kralı. Hmm, burada bir çift var. Karşı taraf içine dönmüş durumda birazcık. Kendini inceliyor. Geleceğe yönelmiş durumda. Ve karşısına duygusal bir fırsat çıkacak. Ve ölüm kartı. Karşınızdaki insan çok ciddi bir değişim yaşıyor. Çok ciddi bir değişim yaşıyor şu anda. Yani eğer bunu bekliyorsanız ve bunun beklemeye değer olduğunu düşünüyorsanız beklemeye devam edebilirsiniz. Çünkü sonuçları iyi olacak bir değişim bu. Bir şeyleri anlayacak ve hem maskülen tarafını hem feminen tarafını dengelemeyi başaracak bir noktada. Burada bir çift çıkmış çünkü yani. Okey. Oğlak Burcu için de şimdilik söyleyebileceklerim bunlar.